Tarama salata inci kefali yumurtasından yapılıyor. Bunun için ilk ihtiyaç duyacağım şey 2 dilim ekmek. 2 dilim bayat ekmeğin içini tabağıma açıyorum. Ekmeğin içini aldıktan sonra sütle yumuşatıyorum. Sonra bir miktar süt. Ekmeğin sütü çekmesini istiyorum. Kefal balığı yumurtamı tavamın içine koyuyorum ve biraz yumuşamasını sağlayacağım. Bunu yapmak için de sütte ıslattığım ekmekleri de kullanacağım. Pişirmek istemiyorum, sadece yumuşamasını istiyorum yumurtamın. Kefal balığı yumurtam gevşedikten sonra alıp süzgecime döküyorum. Çünkü güzelce bir süzdürmek istiyorum. Bu işlemi yaparken bir yandan da kefal balığı yumurtasını püre yapmış oluyorum. Şu aşamada bir miktar sıcak su ilave ediyorum. Yeterli gelecek. Tüm havyarları süzdükten sonra artık çırpma işlemine geçebilirim. Tarama salata aşamalı bir hazırlık gerektiriyor. Yani taramayı karıştırırken biraz yağ katıyorum. Karıştırıyorum. Biraz limon suyu katıyorum. Karıştırıyorum. Bu işlemi taramamı istediğim kıvama getirene kadar devam ettiriyorum. Bu işlemi yaparken elbette elleriniz yorulacak ki benim yoruluyor. Bu yüzden hemen el değiştirerek çırpma yönünü değiştirmeden malzemelerimi sağa alıyorum bu sefer. Ve aynı işlemi sağdan devam ediyorum. İster balık yumurtası olsun, ister tavuk yumurtası olsun hiç fark etmez. Bu tür zeytinyağı ve limonlu bir baz sos hazırladığınız zaman karışımı doğru kıvama ulaştırabilmek için hep aynı yönde çırpmanız gerekir. Benim için gerçek kıvamı akışkan kıvamdan hafif katılaşmış kıvama geçtiği an. Bir de hızlı karıştırmak önemli. Yorulursanız da hemen el değiştirin. Taramamı hazırlarken 3 zeytinyağı 1 limon, 3 zeytinyağı 1 limon şeklinde ölçülendirme yapıyorum. Asıl bu katılığı verecek olan da zeytinyağı zaten. Limon sadece tadını güçlendiriyor. Bir de sosumun beyazlaşmasını sağlıyor. Evet, tam istediğim kıvam aslında bu. Gerçekten tam istediğim gibi bir tarama salata. İçine şimdi artık çok az karabiber ilave edebilirim. Ben karabiberle seviyorum. Siz karabiber koymak zorunda değilsiniz. Tarama salatam hazır. Şimdi tarama salatamı toparlanması ve serinlemesi için dolaba kaldırıyorum.